Merhabalar, merhabalar. Ve yine açılımlara devam ediyoruz. Bugün böyle bir açılım yapmak istiyorum. Aşk açılımı. O ve ben ilişkimiz ne olacak? Nereye gidiyor ilişkimiz? Böyle bir soru soralım benim en sevdiğim tarot kartlarımıza. 1, 2, 3, 4 cevap haklarımız mevcut. 4 şart çalışacağım bugün. 4 şart kart çıkartacağım bugün. Bugün ayın 4'ü. Yarın da bu gece pardon ay tutulması var. Bugün falların çıkar. Bakalım ne olacak? O ve ben ilişkimiz ne olacak? Tarot kartlarımız bize ne gösterecek? Çok önemli sorulardan birisi soruyoruz bu akşam. Bakıyoruz ne olacak ilişkimiz o ve ben. Zor bir dönem geçirdiniz. İlişkinizde bir ayrılık olabilirdi, bir tartışma, bir küskünlük, bir şeyler yaşadınız mı? Evet, kesinlikle evet bakın. Bir sıkıntı. Ama bu kaynaklanan sıkıntı da sizden kaynaklanmadı. Galiba sizin partnerinizde, yani sevdiğiniz kişi, kadın mı erkek mi hiç önemli değil. Ama ondan kaynaklanan bir şeydi. Onun kafası karışıktı. Belki parasızlık, bir sorunları, sıkıntılar vardı. İş konusu sıkıntılar olabilir. Bir türlü bir şeyler oturmamış, tamamlanmamış. <coughs> Yeni bir başlangıç var mı? Var. Kesinlikle siz ve o ne olacak diye soru sorurken zor bir ilişki devam edecek diye düşünüyorum. Zor mu? Zor. Ama devam edecek mi? Evet. Ama böyle bir ite kalka mı <laughs> nasıl derler? Yani biraz zor. İlişkiniz zor ama çılgın bir böyle karma karışık ama devam edecek mi? Edecek diye düşünüyorum. İkinci cevap. O ve ben ilişkimiz nasıl olacak bakıyoruz. Ay bakın <laughs> ne kadar kötü bir başlangıç, ne kadar güzel sonuca varıyor. Zor bir başlangıç yaptınız. Çok zor. O ve ben derken çok zor bir başlangıç yaptınız siz. Kalbiniz kırılmış, umutlanmadınız, hiç gün ışığı görmediniz. Yani herhalde hiçbir şey olmaz diye tahmin ettiniz. Ağladınız, çok üzüldünüz, kahroldunuz ve sonuç beraberlik, evlilik, beraberlik, bir aynı bir yuvayı paylaşmak, aynı bir mutluluk, çocuk. Aynı zamanda bu hamilelik olabilir. Bakın hamilelik, Sizin eşiniz veya eğer erkeksinizse, yani bir birliktelik diyelim. Yani ömür boyu mutlu bir yuva. Bu ikinci cevapta çok kötü başlamış bir ilişki çok güzel sonuçlanacak diye çok güzel, gayet güzel bir cevap diyelim. Üçüncü cevap. O ve ben ilişkimiz nasıl olacak? Yani ne olacak genel olarak? Bak burası da çok güzel. Benim en sevdiğim açılımlardan birisi. Düzgün, düzgün giden bir ilişki söz konusu. Bakın düzgün giden bir ilişki. Burada böyle atlayarak zıplayarak bir şeyler gitmiyor. Ha bazı konulardan anlaşamıyorsunuz ama ben burada kavga, dövüş, kıyameti görmüyorum. Daha düzgün bir ilişki. Eğer sizin sevgiliniz yoksa hayatınıza gelecek sevdiğiniz kişi çok düzgün, aklı başına, oturaklı bir kişi olacak. Eğer sevgiliniz varsa o kişi sizin <laughs> evlenecek, sizinle beraber olacak bir kişidir demektir. Bulduğunuz demektir. Yani eğer bekarsınızsa evlilik, eğer bir evlilik teklifi bekliyorsunuz, kesinlikle alacaksınız. Eğer kimse yoksa sizin hayatınıza yeni biri girecek, ciddi bir ilişki olacak. Yani arada sırada anlaşmamazlık olabilir ama o çok ufak. Bakın aşk bu kadar, anlaşmamazlık bu kadar. Minik bir şey. Onun için yani kafanızı takmanıza gerek yok. Ben çok beğendim bu açılımı diyelim. Dördüncü cevap. Burada zaten aşk söz konusu. O ve ben ne olacak? Aşk olacak, ilişki olacak. Özel ilişki ve aşk yan yana duruyor. Uzun süredir bekliyorsunuz. Siz bir adım bekliyorsunuz herhalde. Siz bir adım bekliyorsunuz diye düşünüyorum. Bir asılı bir şey var. Artık sonuçlanacak, artık sonuca varacak bir şey. Aşk, aşk bakın sonsuza dek bir aşk ve özel ilişki yan yana duruyor. Bakın aşkla beraber bu kart kötü değil. Bu kartı kötü adlandırmayın. Bu kart iyi bir kart. Yani benim gördüğüm kadar sonuç mükemmel. Başlangıçta artık birazcık çektiniz mi? Evet. Bugün de herkes başlangıçta çekti neredeyse. Bütün açılımlar öyle. Unutmayın bu gece 12'de bir dileğini tutuyoruz. Ay tutulması sebebiyle bir dilek, bir kağıdına bir dileğinizi yazın, beyaz kağıdına. O kağıdını bir yakın ve külleri havaya savrutun. Yani dileğiniz mutlaka olacak en güçlü günlerde. Birisi enerji olarak çok kuvvetli bir gece bizi bekliyor. İyi akşamlar diliyorum.